Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyi değilim. Ya yeni yıl bana hiç hoş gelmedi. Geri gitsin. <laughs> Hani iki bin yirmi dördün başlangıcı daha iyiydi sanki. Tam o da sonunda çok kötüydü ama genel itibariyle baktığımda. Neyse, bunları geçelim. Allah'tan T Y T netlerim iyi. A Y T daha bir kere olduk. O da çıkmışlardan olduğu için bilemeyeceğim ne kadar iyi bir A Y T'm var. Neyse. Denemeye geçelim. Benim çok konuşasım var zaten. Hiç şey yapmayayım. Sizi de tutmayayım. yüz iki yetmiş beş net geldi. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bence garip ya. Ben limit denemelerinde gerçekten çok zorlanıyorum. E, şu soruyu yanlış yaptım mesela ve hani ilk sayfada yanlış çıkınca gerçekten nefret ediyorum Türkçeden. Hani istersen bakın yirmi tane yanlışım olsun, tamam mı? Ama son sayfalardan olsun. Dil bilgisi sorusu bir tane boş. Banko zaten bir tane dil bilgisi sorusunu boş bırakmazsam rahat edemiyorum. Bu soru tipi de gerçekten karıştırıyorum. Yani bazen doğru yapıyorum, bazen yanlış yapıyorum. Bu seferki yanlışa denk geldi. Şöyle paragraf yani. Bir de ben kendimi çok salak buluyorum ikili paragraflarda, ikili böyle sorularda. Hani bir tanesini doğru yapıyorsam diğerini de doğru yapmam gerekiyor bence. Çünkü paragrafı anlamış olmalıyım bir tanesini yapıyorken. Ama işte ya ikisi de yanlış olsun ya ikisi de doğru olsun, tamam mı? Arada bırakmayın beni. Tarihim full. Coğrafyada bir tane sorum boş. Ya ben bu şekillerde gerçekten çok karışıyorum. Bunları çalışmam gerekiyor aslında ama sürekli erteliyorum. Bunu da en kısa sürede çalışacağım İnşallah. Onun dışında diğerleri full. Matematiğe geldiğim zaman değişik bir matematikti. Yani bunu salladım zaten biraz. Anlamadım. Bu soruda işlem hatası yaptım. Çok güzel. Yani mesela A Y T'de gel- karşıma gelse de yapamayacaktım. Ve bu beni çok sinirlendirdi, tamam mı? Yani bazı şeyleri artık yapabiliyor olmam gerekiyor ve kök sorusu yani. Yerine yazacaksın, çıkacak. Ni- Böyle olunca gerçekten kendime çok sinirleniyorum. Kombinasyon nefret ediyorum. Bu soru güzeldi. Küme sorusuydu. Ya bunları öğretmenimiz işte çözdüğü için sonra şu soru kar zarar. Değişik ya. Geometriyi fullledim. Ben bu yıl galiba hiç geometri fulllememiştim. Geometrisi güzeldi bence. Özellikle şu soruda uğraştım. Şu soru güzeldi. Yani zor değillerdi ama güzel sorulardı. Ya özellikle ben şu çizme kısmında çok zorlandığım için bu soruyu yapabilmem çok güzeldi. Tam kolay bir soruydu. Evet, biliyorum. Sonrasında <laughs> bir tane fizikte bir tane de biyolojide yanlışım var. Şöyle. Ya burada şeyi karıştırdım. Frekans, dalga. Yani bu konulara çalışmadığım için, sadece denemeden denemeye gördüğüm için böyle bir an gitti yani bende. İşte. Ondan sonra da şu soru. Gerçekten bu Şey yani. Birincisinin aslında işte bilebilirmişim de bilememişim gibi bir şey olmuş. Öyle. Hani güzel bir denemeydi genel olarak. Ben matematikte çözerken zorlandım. En çok süren matematiğe gitti zaten. Ama genel itibariyle güzeldi. Ben sevmiyorum ya. Böyle, bu düzen matematiği sevmiyorum. Daha fazla sayfa koyun. Bir soruya, bir sayfaya e, bu kadar soru, altı tane soru koymak. Yani şuraya şu soruyu sıkıştırmak. Ya yerim yok zaten. Geriliyorum. <laughs> Bu şekilde. Totalde işte yüz iki yetmiş beş yaptım. Sizin denemeleriniz, netleriniz nasıl gidiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.